Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugünkü videomda arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum. Direkt maça geçeceğim arkadaşlar. Yeni bir kostüm aldım. Onu deneyelim. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass yenilenecek yarın. Brawl Pass'ı bayağı bir oynamak istiyorum. Bayağı bir gelişmek istiyorum önümüzdeki sezon. Bu sezonda geliştim birazcık fakat istediğim kadar geliştim denemez. Denemez arkadaşlar. O nedenle diğer sezon daha çok gelişmeye çalışacağım. Takım olalım diyor. Olalım şöyle. Olalım, tamam, takım takım. Arkadaşlar bu arada e, şu rozetlerin nasıl alınacağını bilmeyen arkadaşlar var. Çok yanıma geliyor. Şu ve yanındaki arkadaşlar. E, nasıl alınacağını bilmeyenler var arkadaşlar. Benim arkadaşlarımdan. On, onu arkadaşlar diğer videomda göstermemi ister misiniz? İsterseniz yorumlara yazın ki ben de göstereyim arkadaşlar. Benim takım arkadaşımı öldürdü ya. Ben de seni öldüreceğim. Ah be, olmadı. Hemen şuradan çıkışa basalım. Spike'la biraz daha adam öldürelim. Benim takım arkadaşımı öldürdü ya. Takım olmuştum. Spike aldım arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorum. Shelly geldi yanıma. Öldürürüz Shelly'yi bence ama. Bakacağız arkadaşlar. Belli olmaz. Şöyle bir ultimizi de attık. Evet, yıldız gücünü kullandı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir alalım onu. Alan öldü zaten. Şöyle enerjimizi alalım. Şu rozetlerin nasıl alın... E, bu değil, bu değil arkadaşlar. B. Evet. B bence bana bulaşma. Sonu hiç güzel olmaz. Bilm- bilmiyorsun ama. Evet, B bana bulaşmakta ısrarcı arkadaşlar. Evet B. Ne yapacaksın şimdi? Takım olalım falan deme bana sakın. Şu rozetleri arkadaşlar diğer videoda söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi? Lütfen yorumlarda belirtirseniz ona göre ben de diğer videomda ona göre bir program yaparım arkadaşlar. Abi ya çok kötü <laughs> öldük. Olsun arkadaşlar. Üçüncü olduk Spike'la da.
Şöyle altı yüz kupaya yakın karakterle oynayalım. Birazcık daha çıtayı zorlaştıralım arkadaşlar. Şöyle Shelly aldım. Karşımızda ne var bilmiyorum. Direkt gireceğim. Shelly olduğum için kendime güveniyorum. Emz varmış. Yaklaşırsam daha rahat keserim. Evet arkadaşlar. Şöyle Emz aldık. Ee, yedi yüz elli kupa yapmayı düşünüyorum Shelly'yi. Bugün yaparım. Belki, bilmiyorum. Umarım yaparım. Şuna koşacağım direkt. Edgar, sana yar etmem. Ulti ile kaçabilir ya da enerji içeceğine zıplayabilir. Tekrar alacağım enerji içeceğini. Şöyle bir bakalım çalılara. Oo, Leon'un kopyası. Leon'un gerçeği burada. Oo arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Beşinci olduk. Olsun. Eksi yemedik. beş yüz doksan dokuz olduk. Ee, arkadaşlar ya yedi yüz elli yapsam. Arkadaşlar eski on altı bin kupa <clears throat> kupalarda bir hesabım vardı. Onu o, o hesabımda Crow'u yedi yüz elli yapmıştım. Bu hesabımda da ilk yedi yüz elli kupa karakterim olacak. Eğer bunu yedi yüz elli yaparsam. Yani umarım yaparım. <clears throat> Yaparsam güzel olur. Mutlu olurum arkadaşlar. Dynamike bana oynuyor. Evet. Güzel dojluyoruz vuruşlarını. Şöyle. Ama bana bulaşmasaydı ne yapalım arkadaşlar. Hem takım olalım diyor hem vuruyor. Benim yapabileceğim bir şey yok ona. Şöyle bir enerji alacağım. Alacağım, direkt dalacağım. Şöyle bir. Hop, Shelly pusmuş buraya bir tane. Hiç üzgün müzgün atma bana. Seni direkt vuracağım. Gel bakalım Surge. Surge. Şu Shelly'ye birazcık vuralım şöyle. O enerji içeceğini hangi karakter alacak? Ben almam lazım onu. Onu yar etmem sana Shelly. Shelly'yi almam lazım ya. Yoksa sıkıntı çıkarır. Of, iki tane Shelly hem de.
Abi niye vurmuyorsun? Heh, sonunda vurdu ya. Ben sana adamın canını azaltıp vermişim. Sen vurmuyorsun. Oo, Primo enerjili. Tamam siz kapışın, ben buradayım. Şeli bana bulaşma işte ya. Burada burada. Bak burada. Burada diyorum. Burada. Burada. Bana niye bulaşıyorsun? Takım takım. Enerji içeceğini alıp. Sen demin beni öldürmeye çalıştın. Siz de mi beni öldürmeye çalıştınız? Ya evet. Birinciyiz. Güzel. altı yüz dokuz olduk. Evet arkadaşlar. E, bu videomu burada sonlandırayım. Birkaç sebeplerden ötürü arkadaşlar video gelmedi. Video çekmeye çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.